Tövbe bismillah. Tamer annen arıyor da öbür taraftan.
Ne annem arayacak abi ya. Ben birilerine öyle annem diye kaydediyorum da telefonuma. Kız mevzusu bir şey değil.
Hı. Oğlum sen niye saklıyorsun kız mevzusunu? Kimden saklıyorsun? Hem de annem diye kaydetmişsin.
Babamdan abi. Babamdan saklıyorum abi. Sana ne Allah aşkına ya.
La öyle saçma yalan mı olur da? Ver bakayım şunu.
Abi. Bırak abi. Abi bıraksana Levent abi versene abi. Levent abi.
Lan dur!
Dur! Levent abi telefonumu ver. Levent abi bak. Dur lan dur. Levent abi. Ya bıraksana Levent abi. Tamam da işte ya bırak. Dur.
Alo.
Tamam.
Alo. La hani kızdı? Sen ne işler çeviriyorsun Tamer?
Levent abi. Seni severim. Teyzemin oğlusun. Benim işlerime karışma abi.
Sen bana ne iş çevirdiğini söyle. Ben de karışmayayım. Yeğenim.
Yanlış olan şeyleri düzeltmek. İşim bu. Yani bir yanlış yaparsan seni de düzeltirim abi.
Tamer. Daha bugün konuşuldu cenazede. Seni öldürürler.
Kim abi? Kim öldürecekmiş beni?
Ben kıyamam. Kıyamadım da zaten biliyorsun. Ama Halil İbrahim, Yavuz, Fikret.
Başka Tuncay yok. Fikret'i arabaya soksun da kendini feda etsin. Önce kendini kurtarsın, sonra gelsin beni öldürsün.
Tamer bak bana sakın. Sakın yanlış bir işin içindeyim deme bana. Sakın. Bak benimle açık konuş. Ben seni yine korurum, kollarım. Sana zarar gelmesine izin vermem. Ama şimdi söyle. Geç olmadan.
Herkes kendi arkasını kollasın, korusun.
Ha. Alo.
Yavuz.
Ha Levent.
Müsait misin?
Ha. Leyla ile oturuyoruz, ne oldu?
Ben galiba Tuncay'ın başına gelenlerin sorumlusunun kim olduğunu çözdüm.
Ne demek çözdüm? Kimmiş?
Ben bunu sana şimdi telefonda söyleyemem de şöyle yapalım. Ben geleyim seni alayım. Birlikte Fikret'e gidelim, orada konuşalım.
Tamam da tamam, çık hemen. Tamam hadi.
Ne oluyor? Ne diyor Levent abi?
Galiba Tuncay'ın işini çözdüm diyor.
Kimmiş?
Söylemedi telefonda. Gelip seni alacağım, Fikret abilere gidelim dedi.
Ayşe'nin telefonunu falan dinlediyse o Volkan mı çıktı acaba işin arkasından?
Bilmiyorum ki Leyla'm. Yani telefonda isim vermedi haklı olarak. Gelsin bakalım. Gelsin, öğreniriz kimmiş.
Ah Tamer ah.
Çek sağa.
Dur! Lan manyak! Tamer! Sen misin lan? Lan yüreğime indi, ne yapıyorsun lan gerizekalı?
Tamam konuşma, çek sağa şurada ileride hadi.
Tamam tamam dur. Dur sakin ol dur.
Lan sen manyak mısın lan? Manyak mısın? Ne işin var lan senin burada? Gel o senin elindeki silah.
Sen hem beni gammazlamaya git, hem de ne lan o elindeki silah, öyle mi?
Lan ben senin hayatını kurtarmaya gidiyorum. Eğer becerebilirsem. Akılsız! Yaptıkların ortaya çıkmayacak mı zannediyorsun?
Nasıl çıkacakmış? Ha? Sen ötmezsen acaba nasıl çıkacak benim yaptığım?
Lan Tamer!
Dön önüne, sakın bakma bana.
Lan oğlum. Tamer. Tamer'im. Zaten yeterince pisliğin içine batmışsın. Bak buradan gideriz. Birlikte gideriz. Alır götürürüm ben seni. Nihat Mert'ten yaptırdı dersin. Bildiğin her şeyi anlatırsın. Tamam seni döverler, kemiklerini kırarlar. Ama Fikret bu. Kardeşini öldürebilecek bir adam değil. Senin aksine.
Şu kadarını söyleyeyim sana. Herkesi öldürmeye plan yaptım. Herkesi. Fikret'i, Yavuz'u, Zeynep'i, Halil İbrahim'i. Ama sen yemin ederim aklımın ucundan bile geçmezdi.
Tuncay da mı aklın ucundan geçmedi?
Onu da severdim. Vallahi onu da severdim. Ama o da aynı senin gibi. O Halil İbrahim'in peşinden gitti sonradan. Hak etti. Hak etti yani. Niyetim o değilse de olan oldu.
Hak etti yani. Vay. Sen sevdiklerini mi vuruyorsun? Ben de mi vuracağım?
Üzgünüm Levent abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.